Hepinize merhaba. Bugün Davutoğlu'nun sicilini konuşacağız biraz, siyasi sicilini. Zira bir önceki YouTube yayınımızda konu ettiğimiz Babacan ve Davutoğlu'nun bir ipotekli masaya dönüştürdüğü altılı masayı yaptıkları açıklamalarla bir ipotekli masaya dönüştürdüğü şeklindeki eleştirilerimizi anımsıyorsunuz. Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdık, burada konuştuk. Benzer tespitleri pek çok isim yaptı ve Davutoğlu'nun da ben dahil bu pek çok isme ilginç bir yanıt verdiğini, yani adına yanıt diyoruz ama yanıt olmayan bir yanıt verdiğini gördük. Madem öyle biz de bu konuda Davutoğlu'nun siyasi sicilini açalım istiyoruz şundan. Şimdi temel eleştirimiz ne? Davutoğlu'nun söylediği şu sözler. Ne dedi? Dedi ki Cumhurbaşkanı'nı kadar altı genel başkanın da imza yetkisi olacak. Biz de bunun bir ipotekli yürütme hedefi olduğunu söylemiştik. Bugün ipotekli masaydı, yarın da ipotekli bir yönetim. Yani Cumhurbaşkanı seçiyorsunuz ama o Cumhurbaşkanı Davutoğlu imza vermeden, Davutoğlu onay vermeden iş yapamayacak hale gelecek. Davutoğlu bunu istiyor, açık ve seçik bunu söylüyor. Bizler de haklı olarak bunları kendi çapımızda eleştirdik. Bize göre haklıyız. Çünkü bunun e, haklılık gerekçemiz de şundan: tek adama itiraz ettiğimiz noktada e, onun siyasi tarafsız olmayan e, bir siyasi parti genel başkanı olarak yürüttüğü Cumhurbaşkanlığına itiraz ettiğimiz noktada altı siyasi partinin genel başkanı da kendi belirledikleri Cumhurbaşkanı ile ortak yetkiye sahip olacaksa, birlikte imza atacaklarsa o zaman tarafsız Cumhurbaşkanı özlemi nerede kalmış oluyor? Bir kere kendileriyle de çelişmiş oluyorlar. Bunları eleştirmiştik. Şimdi Davutoğlu bu eleştirilere, benimki dahil pek çok ismin yaptığı bu eleştirilere topluca bir yanıt vermiş. Yanıtı kime vermiş? Habertürk gazetesi yazarı Nihal Bengisu Karaca'ya konuşmuş ve Davutoğlu bizlere tepki göstermiş. Hem de şu sözlerle, bakın kendi ifadesiyle okuyorum. Genel başkanlar yürütme mekanizmasının içinde etkin bir şekilde yer alacaklar ve karar alma ve imza süreçlerinde yetki sahibi olacaklardır. Buradan bir vesayet çıkaranlar zihnen tek kişinin tek akılla tüm yetkiye sahip olduğu Cumhurbaşkanı hükümet sistemi mantığına zihnen teslim olanlardır. E şimdi tabii burada bir e, orada dur deme durumundayız. Yani bizleri e, tek adam e, zihniyetine, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi e, zihniyetine teslim olmakla Türkiye'de suçlayabilecek en son kişi Abdullah Gül, Davutoğlu, Babacan bu takımdır. Yani A K P'den kopan bu takım bu sözleri söyleme yetkisine Siyaseten de bu üsluba ve bu tip bir eleştiriye yapmaya en son yetkin olan kişidir. Niye derseniz işte o nedenle sicilini açacağız. Bakın e, Altılı Masa'nın tabii şu o sicile geçmeden şunu söyleyelim. Yani Davutoğlu bu, bu sözleri söyleyebilme e, durumunu nereden buluyor? Hani hakikaten tuhaf. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki bunda Altılı Masa'nın da bir katkısı oldu. A K P'nin Türkiye'yi bu hale getirmesinde her türlü rolü olanlar, en üst rolü, en üst yani sıradan bir A K P'li yurttaşı ya da sıradan bir A K P ilçe yöneticisinden bahsetmiyoruz. Başbakanlık, Dışişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı yapmış düzeydeki bu isimler yıllarca oralarda bu işleri yapmış bu isimler sanki bu işlerde hiç rolleri yokmuş gibi gelip Altılı Masa vesilesiyle işte bu sözleri söyleyebiliyorlar. Kendilerini eleştiren bizlere de e, tek adam zihniyetinin, Cumhurbaşkanlığı hükümet e, sistemi zihniyetine teslim olmakla bizleri suçluyorlar. Bakın biz teslim olmuşuz. Oysa ki birazdan ayrıntılı konuşacağız. Ya biz bunlarla mücadele ederken kendileri de dahil Davutoğlu, Babacan bunları savunurken biz mücadele ettik. Başkanlık sistemine karşı çıktık. Şimdi kalkıp kendileri başkanlık sistemini savunmuşken biz karşı çıkanları başkanlık sisteminin zihniyetine teslim olmakla suçlayabiliyorlar. Pes doğrusu diyoruz. Bir tanesiyle o da bir e, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı, ekranda benzer bir durum e, yaşamıştık. Bana A K P'ye karşı nasıl muhalefet edilir diye ders vermeye kalkmıştı. Ben de e, nezaketimi e, kaybetmeden kendisine hani bu konuda biraz haddini bilmesi gerektiğini, zira daha iki bin on dokuz yılına kadar bu partinin genel başkan yardımcısı olduğunu, bütün bu konuştuğumuz sıkıntıların tamamında yetkili olduğunu ve bizim kendisinin yetkili olduğu o pozisyonda işlediği siyasi cinayetlere karşı çıkan, mücadele yürüten, muhalefet eden isimler olduğumuzu, şimdi durumu değişince kalkıp da o pozisyonda hiç kendisi olmamış gibi bizim pozisyonumuzu bile beğenmemezlik yapan bir noktaya gelmiş olma noktasında birazcık had bilmesi gerektiğini olabildiğince nezaketli bir durumda anlatmaya kalkmıştım. Ne yazık ki Davutoğlu'nunki de öyle olmuş. Yani hakikaten bir insan kendi geçmişinde başkanlık sistemin hakkında yazdıklarını, çizdiklerini, söylediklerini, uygulamalarını hiç unutulacak diye sanıp başkalarını, üstelik o başkaları doğrudan başkanlık sistemine karşı çıkmış, bunun mücadelesini etmiş, bunun bedelini ödemiş insanlarsa insan hakikaten biraz ya bir dakika dur ne oluyor? Siyasette de bir e, had, bir sınır, bir üslup e, durumu olmalı diye düşünmesi gerekir. Ama Davutoğlu düşünmemiş. Vermiş veriştirmiş bizlere. E madem öyle biz de Davutoğlu'nun bu siciline bakalım. Öyle e, tablo bugün bizleri başkanlık sistemi zihniyetine e, teslim olmakla suçlayacak kadar başkanlık sistemi konusunda temiz bir sicili var mı? Görelim. Bakın önce bir açıklamasını hatırlatalım. Yani dedim ya demin sonradan durum değişince neler neler oluyor diye. Ki hep şunu da iddia ediyorum. E, pek çok katıldığım canlı yayın televizyon programında söyledim. Bakın buradan da bir kez daha söyleyeyim. Öyle zaman gelecek ki Tayyip Erdoğan'ın ayağa kaydığında siyaseten, düştüğünde şimdi Tayyip Erdoğan'ın etrafında olanlar öyle sözler söyleyecekler ki biz bile kalkıp hop bir dakika o kadar da değil demek durumunda kalacağız. Yani bu cenahın, bu siyasal İslamcı e, cenahın içerisinde e, hızla pozisyon değiştirdiğinde e, tuhaf tuhaf e, pozisyonlara e, çok çabuk adapte, adapte olabilen bir yapı var. Yani evrime hiç e, inanmazlar ama siyasi evrimin en güzide örneklerini uygularlar. Hızla evrimleşip adapte olup yeni sürece uyum sağlarlar. Öyle ki bunların bir benzeri olan liberaller de biliyorsunuz Özdemir İnce'nin güzel benzetmesiyle anasının rahmine hep haklı düşenlerdir onlar da. Bunlar da biraz öyle. Siyasal İslamcılar, liberaller zaten bir dönem bu kadar güzel ittifaklar kurabilmeleri herhalde bu benzerlikten olsa gerek. Bakın onlar da biliyorsunuz pek çoğu işte bulundukları medyalardan gönderildiler. Bir zamanlar beğenmedikleri, dudak büktükleri, bizlerin gidip o ayağa kalkabilsin diye bütün emeğimiziyle en olmaz şartlarda yayıncılık faaliyeti yapmaya çalıştığımız yerleri beğenmezlerdi. Bizi de kendi büyük ana akım merkez medyalarına yaklaştırmazlardı. Şimdi oralardan gönderildiler. Beğenmedikleri yerlere gelip doluştular. Şimdi yine bizi <laughs> beğenmiyorlar. Biz yine oralarda yer bulamıyoruz. Hadi o da ayrı bir konu olarak kenarda dursun. Şimdi gelelim Davutoğlu'na. Bakın Davutoğlu muhalefete geçtikten sonra on sekiz Aralık iki bin on dokuzda, yani bundan üç yıl önce bakın ne diyor? Diyor ki başkanlık sistemini getiren iki bin on yedi referandumuna neden itiraz etmediniz diye eleştiriyorlar. Ben itirazlarımı Cumhurbaşkanı'na yazılı olarak yaptım. Kamuoyu ile paylaşmak da istedim. İlk defa buradan söyleyeceğim, o günlerde bizi televizyonlara çıkarıp bu konuları paylaşabileceğimiz tek bir cesur televizyon kanalı çıkmadı. Bakın kendisini yıllar sonra, yani yıllar dedik de işte iki bin on yediden iki bin on dokuza iki yıl geçmiş. iki bin on dokuzda iki yıl içerisinde böyle bir dönüş yapıyor ve ben kamuoyuna da bunu söylemek istedim ama bunu söyleyecek televizyon bulamadım diyor.
Hakikaten insan ne diyeceğini bilemiyor. Yani siz bu konuda kamuoyuna bir şey söylemek istiyordunuz da hangi televizyon, hangi muhalif kanal sizi çıkarmadı? Ha, buradan seslenelim. Halk T V'ye müracaat ettiniz. Dediniz ben mesela referanduma karşı çıkacağım, gelip konuşmak istiyorum dediğinizde Halk T V'de herhangi bir programcı sizi kabul etmedi mi? Tele biri aradığınızda e, kabul etmedi mi? Bunların tamamı e, gerçek olmayan e, ifadeler. Efendim e, çıkacak bir televizyon kanalı bulamamış. Hadi bulamadınız. Velev ki öyle olsun. Siz bu konuda referanduma, e, referandumda başkanlık sistemine karşı bir pozisyon takındığınızı yazılı olarak yapıp yine paylaşabilirdiniz. Sosyal medya var. Diyelim ki gazeteler de basmadı ki basar haber. Çünkü iki yıl öncesine kadar başbakansınız. Sosyal medyadan da paylaşabilirdiniz. Bunların hiçbirini yapmadınız. Ama şimdi devran değişti, durum değişti. Efendim ben yazılı olarak Cumhurbaşkanı'na yaptım. Kamuoyuna da bilgilendirmek istedim ama beni kimse ekrana çıkarmadı. Vah vah vah. Öyle mi peki? Doğru değil. Bakın şimdi gelelim sicile. Şimdi bakın. Bir kere öncesini geçelim. Gelelim referanduma, yani başkanlık sisteminin kabul edildiği o iki bin on yedi referandumu gününe gelelim. Referandum olmuş. Sonuçlar belli olmuş. Gece yarısı Davutoğlu, o alan bulamayan, medya bulamayan Davutoğlu sosyal medyadan mesaj atıyor. Bakın kendi mesajını okuyor. on altı Nisan iki bin on yedi tarihli, yani referandum gecesi sonuçlar belli olduktan sonra atılan bir tweet bu. Şöyle diyor Davutoğlu. Milletimiz en doğru kararı vermiştir. Referandumun sonucu ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olsun. E hani karşıydınız? Çıkmış olan referandum anayasa değişikliğini, yani başkanlık sistemini kabul eden kararı veren milletin bu kararını doğru bulduğunu söylüyorsunuz. Hani karşıydınız? Geçiniz. Bakın karşı olmadığı şuradan belli. Başkanlık sistemi konusunda hani onlarca söylediği var da uzatmayalım. Ben birkaç tanesini size aktarayım. Bakın yirmi sekiz Mart iki bin on beş şöyle diyor Davutoğlu. Başkanlık sistemine geçilmesi doğrudur. Seçim beyannamesinde de olacak. Bizzat ben yazdım diyor. Yani o meşhur Haziran seçimi öncesi e, başkanlık sistemine geçilmesini kabul ediyor, doğrudur diyor, savunuyor ve seçim beyannamesinde de olacağını bizzat kendisinin yazdığını söylüyor. Geçelim o seçimler, Haziran, Kasım seçimleri onlar oldu. Döndük geldik yirmi sekiz Aralık iki bin on beşe. Bakın ne diyor Davutoğlu? En doğru form başkanlık sistemidir. Öyle bir anayasa, öyle bir hükümet modeli koyalım ki torunlarımız da rahat etsin. Bunu yirmi sekiz Aralık iki bin on beşte söylüyor. yirmi sekiz Aralık iki bin on beşte bunu söyleyen Davutoğlu dört yıl sonra, yani torunlarımız da rahat etsin diye bu sistemi savunan Davutoğlu dört yıl sonra ben aslında başkanlık sistemine karşıydım diyor. Aradan bir üç yıl daha geçiyor. Biz karşı olan başkanlık sistemine, biz karşı olanlara kendisini eleştiriyoruz diye bizi başkanlık sistemine teslim olmakla, o zihniyete teslim olmakla suçlayabiliyor. Hakikaten el insaf, hakikaten el insaf.
Bakın katıldığı bir canlı yayında ne diyor Davutoğlu? Bitmedi yani Davutoğlu'nun bu konuda onlarca açıklamasını bulabilirsiniz. Katıldığı bir canlı yayında şöyle başkanlık sistemini de şöyle savunuyor. Diyor ki başbakan olarak kendisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la aynı fikirde olduğu için bir çatışma çıkmadığını ama isimler değişince bir yetki tartışması, yetki karmaşası sorunu çıkacağını savunarak doğru olanın başkanlık sistemine geçmek olduğunu anlatıyor televizyonda propaganda olarak. Bakın o süreçte de bizler bu otoriter bir rejime götürür diye eleştiriyorduk ve o eleştirilere de o canlı yayında Davutoğlu yanıt verdi. Bakın ne diyor? Bu otoriter bir anlayışı beraberinde getirecek diye bir şey söz konusu değil. Onun için gerekli güç dengelerini yansıtmamız gerek. Bakın o gün biz bu başkanlık sistemi yanlıştır, tek adam rejimine dönüşür, otoriterlik, otoriterlik getirir dediğimizde Davutoğlu getirmez otoriterlik diye başkanlık sistemini savunup onu onaylayan propagandasını yapan Davutoğlu şimdi çıkmış bize başkanlık sisteminin zihniyetine teslim olmuşsunuz diye bizleri suçlamaya kalkıyor. Hakikaten el insaf, hakikaten yani diyecek bir laf bulamıyorum. İnsan hakikaten yani geçmişte söylediği bir şeyin tam tersini bu kadar rahat, hiç olmamış gibi nasıl söyleyebiliyorlar anlayabilmek mümkün değil. Kendisini eleştirenleri başkanlık sisteminin zihniyetine teslim olmakla bugün nasıl suçlayabiliyor? Ve üstelik o suçladıkları kendisi başkanlık sistemini savunurken o başkanlık sistemine bedel ödeyerek karşı çıkanlar. Bedelden kastım burada kimisi hakikaten ekmeğini kaybetti bizim meslektaşlarımız. Başkanlık sistemine karşı çıktığı için gazetesinden ayrılmak durumunda kalan meslektaşlarımız oldu. Şimdi o meslektaşlarımıza Davutoğlu beyefendi çıkmış, başkanlık sistemi zihniyetine teslim olmuşsunuz siz diye eleştiriyor. Ne kadar rahat, ne kadar kolay Türkiye'de böyle siyaset yapabilmek. Hakikaten hiçbir ayar, hiçbir e, ilke, prensip şu bu bırakmadılar. Ağzına gelen e, her istediğini çok rahatça ne yazık ki söyleyebiliyor. E, ben de yeter artık bu kadar da e, bu konuyu e, konuşmayayım. Hakikaten çünkü insanın e, tansiyonunu zıplatan bir e, yaklaşım bu yaklaşım. E, sadece Davutoğlu'nda değil, o cenahtan e, bir şekilde kopmuş e, ve o cenahla e, muhalefet ederken bir zamanlar en karşı olduğu mahalle içerisinde hiçbir şey olmamış gibi caka satıyorlar. Hakikaten dayanılır gibi değil. Şöyle diyerek bitirmiş olayım. Bakın bu önemli bir saptamadır. Tarihsel bir saptamadır.
Bu konuda güzel bir söz olarak benim de benimsediğim için doğrudan ifade edeyim. Söz şudur: problemin kaynağı probleme çözüm olamaz. Davutoğlular vesaire bunların tamamı babacanlar bugünkü neoliberal iktisadın, bugünkü kötü dış politikanın, bugünkü başkanlık sisteminin vesaire vesaire bütün bu kötü yönetimlerin sorumlularıdır. Böyle kenarından kıyısından A K P gemisinde bulunmuş isimler değil, doğrudan kaptan köşkünde, kaptanın sağında solunda bulunmuş kişilerdir. Bunların probleme kaynaklık ettiği bir Türkiye'yi yaşıyoruz şu anda. Ve o Türkiye'de bu problemlerin çözümüne bunların e, fayda etmeyeceğini doğrudan söyleyebiliriz. Çünkü doğrudan problemin kaynağıdırlar. Çözme şansları yoktur. Bakalım altılı masayı daha ne kadar e, sorunlu hale, ipotekli hale getirecekler. Ne yazık ki bunları da göreceğiz. Şimdilik laiklik, tarikat vesaire, tarikatlara serbestlik falan filan diye gidiyorlar ama bakalım daha nereye kadar götürecekler? Heybelerinde hangi turpları daha çıkaracaklar? Hep birlikte göreceğiz, tartışacağız. Biz tabii kararlılıkla dün onlara olduğu gibi bugün de bu yanlışlıklarına, bu yanlışlıkları sürdürmeye devam ettikleri takdirde karşı çıkmaya devam edeceğiz. Demokratik, laik bir hukuk devleti olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin devrim kanunlarını da sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi sırf altılı masa dağılmasın diye ortaklarının devrim kanunlarını yok sayan bu çıkışlarına sessiz kalsa bile biz özellikle sosyalist, sol, kemalist, milliyetçi, ulusalcı, kendisini artık hangi kimlikle değerlendiriyorsa cumhuriyetçi olan tüm meslektaşlarımız bu konuları gördükçe eleştirmeye devam edeceğiz. Davutoğlu istediği kadar istediği suçlamayı yapsın.